Yeni anı. Şimdi ben dördüncü sınıfta iken tatil girmişti, 3 ay tatil. Sonra benim ablam evli, İstanbul'da oturuyorlar, annemler de bazen onlara bırakıyor ve ben onlarda 2 hafta gibi bir süreçte kalıyorum. Sonra benim orada bazı arkadaşlarım var, biz otoparka gidiyorduk, onlar da bizimle geldiler. Mahallenin tüm çocukları gelmişti. Sonra işte gittik. Bir çocuk top getirmişti, neyse. Tane çocuk benim yeğenimi iltti, sonra bir diğer yeğenimi daha iltti, ben de dayanamadım. Çocuğu dövdüm sonra. Çocuğun başı ağrıdı. Sonra biraz barıştık. Top oynuyorduk ve çocuk ödeşmek vakti dedi, yanıma geldi. Benim saçımı çekmeye başladı. Ben de çocuğu dövdüm, biz saç baş girmiştik yani. Sonra biz saç baş girerken benim yeğenim de topu otoparktan dışarı atmış ve top zaten orijinal ve gören biri topu almış. Biz de sonradan fark ettik ve topu aradık. Bulamadık ve hala konuşmuyoruz. Yeni anı için. Rezis.